Noob kardeşim iyi misin?
İyiyim de kardeşim, senin yüzüne ne oldu?
Ne olmuş benim yüzüme?
Kardeşim yüzü kanıyor.
Neyse neyse sıkıntı etme kardeşim. Neden o tuşa bastın ya? Vallahi kör olacaktım.
Kardeşim özür dilerim ya, ne bileyim biz nereye geldik bir de.
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Ha? Onlar kim?
Kim kim?
Kardeşim arkana bak, arkana.
Ana kardeşim bunlar kim?
Bilmiyorum. Hey abi, siz kimsiniz?
Uga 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 uga.
Ha, abi sizin ne işiniz var burada? Biz bu adaya mahsur kaldık da yanlışlıkla geldik bu adaya, gideceğiz birazdan yüzerek.
Uga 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 uga.
Abi geleceğiz, söz gideceğiz buradan.
Uga.
Abi tamam abi.
Uga uga uga. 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 Uga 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 uga. Uga.
Ah, Allah Allah, bana saldırıyorlar, bana saldırıyor, bana saldırıyor. Kardeşim indirmem lazım, gel lan buraya. Gel lan buraya. Geberteceğim lan seni. Gel lan, gelin lan buraya. Bir dakika arkadaşlar, biraz ses açalım. Gelin lan buraya, öldüreceğim sizi.
Kardeşim dikkat et, ölme.
Tamam kardeşim, sen uzaklaş biraz. Bir dakika arkadaşlar, bunları öldürmem lazım. Geberin lan. Pislikler.
Uga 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 uga. Uga uga uga.
Allah Allah, öleceğim. Geber lan sen de. Tamamdır, sen de gel lan buraya, sen de geber. Tamamdır arkadaşlar. Öldürdüm bunları.
Kardeşim onlar kimdi?
Bilmiyorum kardeşim, buraların yaratıkları herhalde.
Eee şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeşim, hiçbir fikrim yok. Burada hayatta kalmaya çalışacağız. Kendimize küçük bir barınak yapmamız lazım.
Kardeşim sende kamp eşyaları var mıydı?
Evet evet, bende kamp eşyaları vardı. Hadi gel takip et beni. Kamp eşyalarımızı kuralım. Bir de ben bandaj basmam lazım. Baksana gözüm kanıyor.
Evet kardeşim, mikrop kapabilirsin.
Aynen kardeşim, mikrop kapmamam için bandaj yapmam lazım. Hadi gel takip et beni. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Bu adanın ortasında arkadaşlar mahsur kaldık. Hiçbir yerde yardım ede edecek kişi de yok.
Kardeşim nasıl yardım edecek kişi yok ya? Ne yapacağız böyle havada tek başımıza? Ben korkarım.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Korkarsan kork. Artık buradan kurtulamayacağız. Yardıma ihtiyacımız kalacak.
Kardeşim belki burada yaşayanlar vardır.
Nerede yaşayan var kardeşim? Adada tek başımayız. Belki kişi, bir kişiye gelir diyeceğim de kimse gelmez ki.
Nasıl kardeşim gelmez? Bu adada yaşayan başka kişiler de vardır. Kesinlikle gelecekler. Bekle sen burada.
Tamam kardeşim, inşallah inşallah. Ben şimdi buraya kampımızı kuracağım. Umarım yardıma gelirler. Hemen şu çantamızı şuraya koyayım ve kamp eşyalarımızı alayım.
Kardeşim sana bir şey söyleyeceğim bir de.
Ne söyleyeceğim?
Bende telefon var. Telefon çeker mi acaba?
Ne? Telefon mu var?
Evet kardeşim, bekle ben telefondan bir arayayım.
Hadi bakalım ara ara. Ara, ara bakalım yüz elli beşi, belki cevap verirler.
Tamam kardeşim, arıyorum arıyorum, sen yatakları kurmaya başla.
Tamam tamam. Neyse arkadaşlar biz şu kampı hemen kuralım. Daha sonra arkadaşlar gidip balık tutacağım biraz. Açlıktan ölmek istemiyorum. Kendime biraz yemek toplamam lazım. Çünkü burada hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu adaya noob yüzünden düştük. Noob yüzünden arkadaşlar. Burada kalmak kalıyoruz ya. Of noob of. Neden tıkladın o düğmeye ya?
Kardeşim yanıt vermiyorlar ya, çekmiyor.
Tabii çekmez kardeşim. Ada, bir tane adanın ortasında mahsur kaldık. Bu adadan kurtulmanın tek çaresi polislerin bizi ha, helikopterle bulup buradan kurtarması.
Kardeşim nasıl olacak ki o?
Kardeşim bekleyeceğiz, sabredeceğiz, polisler bizi bulacak. Neyse arkadaşlar hemen şöyle ee, ne yapalım? Ee, yağmur da yağmaya başladı. Of! Aa, yağmur durdu. Ne oluyor arkadaşlar ya? Allah, korkmaya başladım bu köy adadan ya. Neyse neyse köy diyorum hala. Neyse kendimizi koruyabileceğiz Allah'tan. Yanıma silah almıştım kardeşim.
İyi iyi, kendimizi koruyabiliyorsak çok iyi.
Harbiden kardeşim ya. Neyse ben şu hemen çantamızı elimize alayım da daha sonra devam edeceğiz. Şimdi gideceğim biraz balık tutacağım.
Kardeşim neden balık tutuyorsun? Yanımıza yemek getirdik ya.
Ben onları hep yiyemem kardeşim. Sağlıklı besleniyorum. Hadi ya balık, hadi ya balık. Gel artık ya gel.
Kardeşim sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Kardeşim tuhaf tuhaf sesler geliyor.
Ne sesi ya?
Kardeşim de.
Ne, kardeşim niye öyle sesler çıkartıyorsun?
Ben çıkartmıyorum ki.
Kim çıkartıyor o zaman? Ya Noob kardeşim benimle dalga mı geçiyorsun? Sen çıkartıyorsun işte.
Ya vallahi ben çıkartmıyorum ya.
Allah'ım yarabbim ya, rüya mı görüyoruz? Bak Noob kardeşim dalga geçiyorsan seni döverim ha.
Ya vallahi ben çıkartmıyorum ya. Niye yalan söyleyeyim sana Sakar?
Kim çıkartıyor o zaman ya? Bir dakika bakayım bir. Allah'ım yarabbim Noob kardeşim ne oluyor?
Arkana bak.
Ne oluyor ne oluyor?
Kardeşim korsanlar geldi.
Korsanlar mı geldi?
Evet kardeşim arkana bak, dikkatli ol.
Tamamdır bakayım. <gasps> Aa, adanın korsanları geldi. Gel bunlara yardım isteyelim.
Tamam kardeşim hadi yardım isteyelim, buradan kurtulalım artık.
Aynen kardeşim. Hadi gel takip et beni. Bunlar bizi yap bir şey yapamaz zaten. Bunlar buranın sahibi.
Tamam kardeşim tamam, hadi gel.
Hadi gel takip et beni o zaman Noob. Gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Buradan kurtuluşumuz olabilir. Gözüm çok acıyor ya. Neyse gidelim bakalım. Hop şöyle. Ah merhaba korsanlar. Bize yardım edebilir misiniz?
Hayır, sizlere yardım etmeyeceğiz. Sizlerin işini bitireceğiz. Gelin lan buraya.
Hayır gelin lan buraya. Geberteceğim sizleri, geberin lan.
Sen de gel lan buraya, geberteceğim hepinizi.
Hayır, öldüremezsin sen beni. Geberteceğim hepinizi dedim sizin. Kaçma. Gel bakalım buraya.
Hayır, hayır. Dur, kaçırdılar arkadaşlar, bir dakika. Hemen çantamı koyup mermilerimi almam lazım. Mermilerim nerede benim? Hayır, öleceğim. Tabanca, tabanca, tabanca. Gelin lan buraya. Geberin lan, geberin lan. Sen de geber lan. Bir dakika arkadaşlar, şunun mermisini doldurmam lazım. Geber lan. Tamamdır.
Aa!
Gel lan buraya sen de. Senin de işini bitireceğim lan. Bak lan bana. Senin de işini bitirmemi istemiyorsan ne olur buradan git.
Hayır abi, bitirme benim işimi. Abi ne olur benim işimi bitirme.
Bak lan bana o zaman. Bak lan benim yüzüme. Bak lan.
Tamam abi, bakıyorum abi. Ne olur işimi bitirme abi.
Sizlere acımak yok lan. Geberin lan. Geberin lan. Gel lan buraya.
Geber lan, ben seni öldüreceğim. Allah sana. Aa!
Sizi böyle öldürürüm işte. Noob kardeşim iyi misin?
İyiyim kardeşim iyiyim. Telefonum kırıldı ama.
Of kardeşim bir şey olmaz olmaz. Ama buradan kurtulma şansımız oldu.
Ne kardeşim ya, hepsini öldürdüm. Burada kurtulma şansımız yok ki.
Var kardeşim var var. Gemiler de bize kaldı.
Doğru söylüyorsun. Yuppi.
Tabii kardeşim. Buradan artık kurtulabileceğiz. Şimdi gel gemilere atlayalım ve buradan gidelim.
Ama nereye gideceğiz? Yol tarifi bilmiyoruz ki.
Doğru söylüyorsun. O zaman, o zaman burada biraz kahvaltı yaptıktan sonra artık gemilere binip yolculuğa başlayabiliriz.
Tamam kardeşim, tamam tamam. İnşallah daha fazla kişiler gelmez.
Umarım kardeşim. Neyse gel takip et beni şimdi. Hemen şu kamp eşyalarımızı toplayalım ve artık buradan gidelim. Hemen arkadaşlar şu kamp eşyalarımı toplayayım. Daha sonra arkadaşlar buradan artık gidelim. Burası çok tehlikeli bir bölge.
Aynen kardeşim, burası tehlikeli olduğu için artık burada daha fazla duramayız. Burada daha fazla durursak bizi öldürebilirler.
Aynen kardeşim. Bizi öldürmemeleri için buradan uzaklaşıp artık buralara gelmememiz lazım. Bir daha sen de hiçbir tuşa basmıyorsun.
Tamam kardeşim, söz veriyorum, bir daha hiçbir tuşa basmayacağım senden habersiz. Aferin. Hiçbir tuşa basmazsan biz hiçbir zaman yargılanmayız ve ölmeyiz.
Tamam kardeşim tamam. Ölmek istemiyorum ben ya.
Ölmeyeceğiz kardeşim, sakin ol. Hiçbir...
Öl ölmeyeceğiz kardeşim, sakin ol. Hiçbir zaman bizi kimse öldüremez.
Tamam kardeşim, tamam ya. <laughs>
Ağlama ağlama, hadi geliyorum ben, bekle. Çantayı toparladım. Hemen şu çantayı alayım arkadaşlar. Oh tamam arkadaşlar, çantayı toparlamam iyi oldu. Kardeşim benim gözüm daha fazla kanamaya başladı. Artık buradan gitmeliyiz.
Tamam kardeşim, hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Haydi kardeşim artık gidiyoruz.
Kardeşim polisler geldi.
Ne, polisler mi geldi? Ah amirim hoş geldiniz. Bizi kurtarmaya geldiniz değil mi?
Evet, sizi kurtarmaya geldik. Hadi bakalım, hazırlanın. Artık bu adadan sizi kurtarıyoruz. Köylüler haber verdi.
Helal olsun lan. Hangi köylü haber verdi?
Mahmut haber verdi. Mahmut beş yüz otuz üç.
Helal lan Mahmut beş yüz Bizi kurtarmaya gelmiş Mahmut Gil.
Helal lan onlara, helal lan. Hadi buradan gidelim artık.
Tamam kardeşim gidelim. Polis bey iki dakika bekleyin hemen hazırlanıp geliyorum.
Tamam, hızlı olun. Burası çok tehlikeli bir bölge. Siz bu tehlikeli bölgede ne işiniz var?
Polis bey biz buraya yanlışlıkla geldik. Bu noob yanlışlıkla bir butona bastı ve havadan buraya düştük.
Senin gözüne ne oldu? Senin gözün çok kötü olmuş. Hemen hastaneye gitmemiz lazım.
Tamamdır polis bey. Hemen hastaneye gitmemiz için ama ilk önce eşyalarımı toplamam lazım. Gözüm çok acıyor zaten.
Tamam, hızlı ol. Mikrop kapabilirsin. Hadi.
Tamamdır bakalım komiser bey. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben şimdi hastaneye gidiyorum arkadaşlar. Umarım iyi olabilirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.